Tanrı Dağı'ndan Bozkırlara, Altaylardan Tuna'ya kadar uzanan bu engin hikaye hepinizi tekrar gururlandıracak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü atalarımızın doğuş hikayesi bu videoda olacak. Herkese merhaba dostlar. Kadim Fısıltılar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en şanlı milleti olan Türklerin mitolojisini inceleyeceğiz. Göklerin en yüksek katından, rüzgarların en keskin esintisinden, toprağın en sert kayasından doğdu Türk. Onun hamuru Tanrı Dağları'nın zirvesinde yoğruldu. Ruhu kopuzun tellerinde titredi. Adı Bozkurt'ta yankılandı. O ne yalnızca bir milletin adıydı, ne de sadece bir halk hikayesi. O bir çağlayanın öfkesi, o bir fırtınanın gürültüsü, bir atın nal iziydi yeryüzünde. Türk tarih sahnesine çıktığında yeryüzünün efendileri dahi başlarını kaldırıp onu izledi. Göğün oğlu, yerin hükümdarı olarak mavi göğün altında kendine yurt kurdu. Çünkü onun kanında cesaret, iliklerinde adalet, ruhunda özgürlük vardı. Türk'ün doğuşu yalnızca bir kavmin hikayesi değildir. Bu insanlık tarihine vurulmuş kutlu bir damgadır. Rivayetlere göre bir zamanlar Tanrı Dağları'nın eteklerinde gök kurt uludu. İşte o uluma nesillerin kaderini çizecek, tarihin akışını değiştirecek bir milletin doğum sancısını simgeliyordu. Ve Tanrı Bozkır'ın ortasına bir ışık gönderdi. Bu ışık Türk soyunun yolunu aydınlattı. Göktürklerin Kutlu Kağan'ı bu ışığın rehberliğinde dünyayı fethetmeye yemin etti. Dağlar devrildi, nehirler yön değiştirdi. Yeryüzünün haritası yeniden çizildi. Göktürk'ü korusun diye maviydi Bozkır. Türk'ün atları koştursun diye sonsuzdu. Türk dünyada yaşamak için değil, dünyaya hükmetmek için yaratılmıştı. Onun yolu yalnızca zaferle çizilmişti. Çin Seddi onun akınlarını durduramadı. Roma onun gölgesinden titredi. Bizans onun oklarının gökyüzünü kararttığını gördü. Alparslan Anadolu'yu yurt yaparken Timur demir pençesiyle cihanı sarstı. Türk demek adalet demekti. Türk nizamı geldiği yerde zulmü yok etti. Esareti kaldırdı. Mazluma kalkan oldu. Bir avuç toprak için değil, onur için, namus için, hürriyet için savaştı. Ve ne zaman ki Türk adı anılsa atların kişnemesi duyuldu. Kılıçların sesi göğü yardı. Zafer naraları kıtaları inletti. Zaman geçti, çağlar devrildi. Lakin Türk'ün ruhu asla eğilmedi. Onun kaderinde esaret yoktu. Bozkır'ın çocukları zor günlerde küllerinden doğmasını bilirdi. Kürşat'ın fırtınası, Metehan'ın nizamı, Atatürk'ün ışığı bu ruhun hiç sönmeyen meşalesiydi. Bugün gökyüzüne baktığında hala Bozkır'da bir kurt ulur. Eski destanlar fısıldar. Kopuz telleri titrer. Çünkü bu sonu gelmeyecek bir hikayedir. Türk'ün tarih sahnesindeki yürüyüşü kıyamete dek sürecektir. Unutma kardeşim, senin damarlarında dolaşan kan cihanı dize getiren kahramanların kanıdır.
Yedi düvel birleşse de bu kanı durduramaz. Türk ruhu sonsuza kadar hürdür, bağımsızdır. Türk'ün tarihine, milletine, kültürüne sahip çık. Çünkü sen bir milletin değil, bir destanın evladısın. Gök kubbenin en yüksek katında Tengri'nin nefesiyle yoğrulmuş bir millet doğdu. Türk milleti. O yalnızca bir halkın değil, kadim bir ruhun, tanrısal bir kaderin taşıyıcısıydı. Göğün oğlu, yerin hükümdarı, Bozkır'ın efendisiydi. Onun kökü gök ile yer arasındaki dengeyi kurmak için yaratılan ilk insana dayanıyordu. Yeryüzüne gönderilmiş bir kurtarıcı soydu. Bozkır'ın rüzgarında yankılanan bir efsaneydi. Bu milletin doğuşu sıradan bir olay değil, evrenin düzenini değiştiren mucizevi bir olaydı. Türklerin en eski mitlerinden birisi Bozkurt Destanı'dır. Bu destana göre kadim bir savaşta bir düşman ordusu Türkleri katletmişti. Ancak o savaşın en küçük tanığı, yaralı bir çocuk hayatta kalmayı başardı. Onu mavi gözlü, parlak tüylü, kutsal bir kurt buldu ve büyüttü. O kurt yalnızca bir hayvan değildi. O gök tanrının yeryüzüne gönderdiği bir rehberdi. Ve bir gün o çocuk büyüdü. Kendi soyunu kurdu. Nesiller boyu çoğaldı. İşte o soy Göktürklerin ataları oldu. Türklerin soyunun Tanrı'nın özüyle şekillendiğine dair başka bir efsane de Işık Destanı'dır. Rivayete göre bir Türk hükümdarı gökyüzünden inen mavi bir ışıkla aydınlanmış ve bu ışıktan yeni bir soy doğmuştur. İşte bu soy zamanla Göktürkler olarak tarih sahnesine çıkmıştır. Bu inançlara göre Türk milleti Tanrı'nın nefesiyle şekillenmiş bir halktır. Onun doğuşu yalnızca bir ulusun doğuşu değil, yeryüzüne verilen kutlu bir emanettir. Burada kısa bir ara veriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz gerçekten bizim için çok önemli. Attığınız her yorum kanala bir destek diyebiliriz. Türk'ün kaderi ateş ve demir ile yazılmıştı. Çünkü onlar demirle doğdu, ateşle sınandı, çelik gibi güçlendi. Bunun en büyük sembollerinden biri Ergenekon destanıdır. Bu destana göre bir zamanlar Türkler düşmanların elinden kaçıp yüksek dağlarla çevrili gizli bir vadiye sığındılar. Burada yüzlerce yıl yaşadılar, güçlendiler, çoğaldılar. Ancak yolları kapalıydı. Dağlar onları kuşatıyordu ve bir gün demirci ustaları ateşe harladı. Dağları eritmeye karar verdi. O gün demir dağı eridi, yollar açıldı. Türk milleti Bozkır'a geri döndü. İşte bu yüzden Türkler demir işçiliğinde ustadır. Çünkü onlar ateşi dost, demiri kader bilmişlerdir. Türk milleti doğduğunda onun varlık sebebi belliydi. Cihanı hükmetmek. Oğuz Kağan'ın orduları Bozkır'da fırtına gibi esti. Düşmanları yok etti. Metehan'ın askerleri Türk savaş taktiklerini geliştirdi. Dünyaya savaş sanatını öğretti. Türk savaşçılarının en büyük sırlarından biri atalarından miras kalan kutsal savaş ruhuydu. Onların savaşa girmeden önce ettikleri ant yalnızca bir yemin değil, evrene verilen bir sözdü. Savaş öncesi göğe bakarak dua ederlerdi. Ey gök tanrı! Savaş meydanında bana cesaret ver. Elimdeki kılıcı keskin eyle.
Atımı rüzgar gibi sürdür. Kanımı bayrağıma helal kıl. Türk savaşçıları savaşa çıktığında göğü örten bulutlar gibi çoğalırdı. Okları gökyüzünü kaplar, kılıçları yıldırım gibi çakardı. Onlar yenilmezdi. Çünkü onların ruhu gökten gelmişti. Zaman geçti, çağlar devrildi. Ama Türk milleti asla yok olmadı. Çünkü Türk demek ölümsüzlük demekti. Savaşlarda düştü ama yeniden kalktı. İhanete uğradı ama asla teslim olmadı. Ne Çin'in entrikaları, ne Moğol istilaları, ne Haçlı seferleri onu yok edebildi. Çünkü Türk'ün kaderi asla sona ermeyen bir yolculuktu. Evet sevgili dostlar, bugünkü içeriğimizde Türk mitolojisine girişi size övgülerle anlatmaya çalıştım. İlerleyen videolarımızda hangi destanın nasıl olduğu, nasıl ilerlediği, Türk tarihinin nasıl yaratıldığına dair, ırkın nasıl meydana geldiği, Bozkurt'un bizim için önemini anlatan içerikler gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere diyelim. Ama videoyu kapatmadan önce Nihal Atsız'ın şu güzel sözlerinden bir tanesiyle sizlere veda etmek isterim. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.